Bugün Mehmet Bey'le, bisiklet tutkunu Mehmet Bey'le çok güzel bir Kuşadası'nda bisiklet turu yaptık. Mehmet Bey, bugünü bize anlatabilir misiniz?
Merhaba, hoş geldiniz.
<laughs> Siz de hoş geldiniz.
Ee, bugün ne yaptık? Bugün Davutlar'dan, e, Sevgi Plajı, Ada Kamping'den Davutlar'a, Manastır'a gittik. Manastır'da beş yüz elli metrelik bir tırmanış yaptık. Manastır'daki tırmanıştan sonra tekrar geriye dönüş yaptık. O dönüşten sonra Güzelçamlı'ya devam ettik. Zeus Mağarası'nı gördük.
Hı hı.
Zeus Mağarası'ndan Milli Park'a girdik. Milli Park'ın içinde de kanyonda bir e, tur yaptık. üç, üç kilometre kadar da orada mesafe kat ettik. E, bugün ne yaptık? Bugün çok kolay güzel bir şey yaptık. Türkiye'de kolay kolay hiçbir yerde olmayan bir şey yaptık. Denizin kenarında ama bir o kadar da denizden uzak, tabiatın içinde bir tur yaptık. E, Türkiye'de insanların bunları yapabilmesi için saatlerce mesafe gitmesi gerekirken Kuşadası'nda bunu sahilde çadırınızdan çıkıp bisikletinize binip hiç fazla böyle efor, fazla kilometre kat etmeden hemen arazi parkuruna girip e, insanlıktan, tabiattan, tabiatın içinden, insanlıktan uzak bir tur yapabiliyorsunuz. Böyle bir avantajı var Kuşadası'nın. Ve çok parkur var. Gördüğünüz bugün de çok parkur var. E, minikli, ufaklı, uzunlu, kısalı, işte zorluk derecesine göre herkesin kullanabileceği parkurlarımız var. Şu an bulunduğumuz Ada Kamping'in tam arkasından sahille deniz arası, kamping arasında geçen sahil yolu, bisiklet yolu on üç kilometrelik bir yol ve Milli Park'ın kapısına kadar gidiyor. E, isteyenin hiç asfalttan ayrılmadan, isteyenin de hiç asfalt görmeden, isteyenin hiç e, kendini zorlamadan, isteyenin de kendini gerçekten zorlayarak limitlerinde bir bisiklet turu yapmasını sağlayabilen bir coğrafyadayız. E, tabii burada olunca e, keyifli oluyor, güzel oluyor. E, iyi ki geldiniz. Sizinle gezmekten memnun oldum.
Teşekkür ederim. <laughs> Ben de çok me- memnun oldum. Şimdi Kuşadası bisiklet için çok elverişli ve yurt dışından da limandan e, bayağı bir yabancı turist geliyor ve limandan gelen bu turistler bisikletle gezmek istiyorlar genelde.
Hı hı.
Bununla ilgili bisiklet turizmiyle ilgili yaptığınız çalışmalar yap ya da işte Kuşadası'nda neler yapılıyor?
Kuşadası'nda bu işi yapan acenteci arkadaşlarımız var. Yani turizm acentesi olan, bu işlerle ilgili yetkili, ellerinde bisikletleri olan arkadaşlar var.
Hı hı.
Bu arkadaşlar bu organizasyonları sağlıyorlar.
Hı hı.
E, bu iş henüz emekleme durumunda fakat her geçen gün ilerleyerek, ilerleyerek, büyüyerek, büyüyerek devam ediyor. Mutlaka ki daha iyi olacaktır. Bisiklet bir endüstri, arkasında endüstrisi olan bir spor olduğu için her geçen gün, her geçen gün artıyor. Çağımızın hastalıklarından biri hareketsizlik ve bunu aşmanın en kolay yöntemleri, en güzel yöntemlerinden biri de bisiklet.
Evet.
Hani bisiklete baktığınız zaman diğer spor branşlarından farklı olarak dedeyle torunun, eşle işte kocanın, kızla babanın, herkesin, her yaş grubundan herkesin yapabildiği bir şey olduğu için e, her yaş grubuna hitap ediyor. Herkese hitap edebiliyor. Bunu Kuşadası için yayabildiğimiz kadar, iletebildiğimiz kadar insanlara E, iletmemiz lazım.
Hı hı.
Kuşadası'nın her yıl milyonlarca insan geliyor. Bu milyonlarca insanın içinde zaten bisiklet tutkunu, bisiklet seven insan var.
Evet.
Biz onlara bisikleti sunmadığımız için o insanlar bisiklete binmeden geri gidiyorlar. Eğer sunarsak bisikleti de, bu kenti bisikletle de yaşayıp gideceklerdir. E, güzel. E, bir de artık yani Eurovelo biliyorsunuz oldukça yayıldı.
Hı hı.
E, rotalar işte Kuşadası, Çeşme'den başlasanız bile rotalar birbirini takip edebilir. Günlük aşılabilir mesafeler statüsünde. E, kamplarımız, her şey mükemmel. E, dolayısıyla hani kenti bisikletçi dostu hale getireceğiz. Yavaş da olsa getireceğiz. <laughs>
<chuckles> Sizce eksik olan ne?
Ya eksik olan ya e,
Yani neler yapılması gerekiyor? Tanıtım mı eksik yoksa bu konuda çalışmalar yavaş mı ilerliyor?
şöyle, yaz mevsimi Kuşadası bir anda çok kalabalık oluyor.
<chuckles>
Milyonların üzerine çıkıyor.
Hı hı.
Ve o milyonların içinde trafik çok yoğun oluyor.
Hı hı.
İnsan motosiklet çok fazla kullanıyor.
Hı hı.
Bisikletlilerle ilgili sürücülerin, işte toplu taşıma kullananların, taksicilerin, trafiği pay, trafik paydaşlarının bisikletçilerle ilgili bilincini arttırmamız lazım.
Hı hı.
Temel sıkıntı bu. Ee, benim on altı yaşında bir kızım var. Bisiklete binmesini istiyorum. Ben de beraber biniyor ama Kuşadası'nda kızımı hala bisikletle bir yerden bir yere ulaşım vasıtası olarak salamıyorum.
Hı.
Yani hobi olarak benle beraber binmesine müsaade ediyorum. Benle beraber geziyor. Sportif faaliyet olarak kullanıyor ama baba ben okula bisikletle gideyim dediğinde okula bisikletle gidebilir misin sorusunun iznini veremiyorum henüz.
Hı hı. Evet.
İnşallah onu da göreceğiz. Ama dediğim gibi bütün bu bilinç e, biz bisikletlileri, bisikletler bizi, trafikteki herkes bisikleti tanıdığı zaman aşılabilecektir diye düşünüyorum.
Hı hı.
Ya onunla ilgili artık ne kadar bilinçlendirme yapabilirsek, insanlara ne kadar e, konunun içine dahil edebilirsek.
Evet. Ya ben gene bisiklet turizmine geleceğim. Ee, aslında potansiyel olarak Kuşadası alternatif e, turizm çeşidi olan bisiklet turizmine çok yatkın ve elverişli bir bölge.
Evet.
Ve bu konuda yani ne eksik? Ne, tanıtım mı eksik?
Tanıtım, tanıtım birinci, yani bence birinci kademede tanıtım eksik.
Tanıtım
Pek çok turist burada böyle bir hizmetin satıldığını, kullanılabilir olduğunu bilmiyor.
değil mi? Bilmiyor.
İkinci bir nokta bence e, bir ülkenin bir noktasını bisiklet turizmiyle öne çıkarmış olmak bisiklet turizmini geliştirebilecek anlamına gelmiyor bence. Yani o insan hani buraya geldi, üç gün bisiklete bindi ama ben olsam üç gün sonra Bodrum'da da binmek isterim. üç gün sonra Çeşme'de de binmek isterim. üç gün sonra Alanya'da, Kaş'ta binmek isterim. Ya da üç gün sonra buradan gidebiliyorsam Likya yoluna kadar bisikletle gideyim, Likya yoluna yürüyerek geçeyim derim.
Evet, evet.
Yani bu bir macera, bu bir tutku, tabiatın içinde, doğanın içinde olma tutkusu. Dolayısıyla hani bunu böyle bir paket, bir zincir haline getirip birbirine bağlayabilirsek hep beraber kazananı oluruz. Yoksa hani tek başına Kuşadası'nın bir atılım yapması mutlaka bir katkı sağlayacaktır. Ama hani onu ülke bazında bir
Yapılması gerekiyor.
ülke bazında bir endüstri haline getirmemiz lazım.
Evet.
Ki Türkiye Avrupa'nın en büyük bisiklet üreticilerinden biri. E, bisikleti yayılması için, gelişmesi için hiçbir eksiğimiz yok yani esasında.
Hiçbir eksiğimiz yok.
Hiçbir eksik yok. Mesela biz burada on beş Nisan'da yazlık forma giymeye başlıyoruz.
Aynen.
Bugün Ekim'in son günlerindeyiz. Hala yazlık formayla geziyoruz.
Evet.
Hava yağışlı değilse inanılmaz rahat kullanırsınız. Neredeyse terlemeden turu bitirirsiniz.
Bize Milli Park'ı anlatabilir misiniz? Bugün gezdik.
Evet.
Muhteşem bir yer. Doğası, havası. Birazcık bize.
Dilek Yarımadası Kalamaki işte kapısından itibaren yirmi, on, on bir kilometrelik bir trafik trafiğin ve işte sivile açık olan bir bölge. Dört tane çok büyük koydan oluşuyor. Ara küçük koyları da var.
Hı hı.
Çok güzel bir nokta. Ee, hakikaten kurtarılmış bölge bizim için. Kuşadası'nda en iyi denizi orada. Tam karşıda Samos, Sisam Adası diye geçen ada.
Hı hı.
Ee, adada sivile kapalı yirmi üç kilometrelik bir alan daha var. O da e, Söke Ovası'na kadar bağlanan bir yer.
Hı hı. Hı hı.
Çok güzel bir nokta, çok değerli bir nokta. Ee, bisiklet rotası da çok orada. Ama hepsi biraz daha zor parkurlardır.
Hı hı.
Ee, onun dışında yürüyüş seven ve bisiklet sevenler için çok iyidir. Arazi bisikleti sevenler için kesinlikle tavsiye ederim. Mutlaka gelmeliler.
Zaten yurt dışından gelen e, misafirler zorlu parkurları <laughs> tercih ediyor.
Evet. Evet, aynen öyle.
E, yurt dışı bu konuda açtığı için bisiklet konusunda bayağı ileri.
Konusunda
E, bu konuda Milli Park onlar için çok önemli.
çok güzel. Çok kolay ve
E, gelip görmeleri gereken bir yer ve çok tercih edilen bir yer ve o da yazın hareketli bildiğim kadarıyla.
evet çok kalabalık ama.
Yine aslında bu mevsimde biz yazı yaşıyor gibiyiz.
Evet.
Kuşadası'nda hani yaz kış ayrımı yok gibi benim gördüğüm.
Çok yok. Yani mevsimde yağmur dışında neredeyse yılın çoğu zamanını güneşli geçirebilirsiniz.
<laughs> Evet. Neden peki kışın yapılmıyor? Hani hava hep güneşli. Bunun tanıtımı mı gene eksik diyeceğim.
Kışın, kışın şöyle söyleyeyim, kışın zaten Türkiye turizminin genel sıkıntılarından biri uçak. Uçak olmadığı mevsimde Türkiye turist getiremediğiniz için e, turisti getiren uçaklar da charter uçaklar.
Hmm.
E, tarife dışı turist taşımak üzerine planlanmış uçaklar. Charter uçak olursa kışın turist olur. Ama charter uçak koymazsanız turist zaten tarifeli uçak seferiyle kolay kolay bir yerden bir yere seyahat etmez. Çünkü tarifeli uçak seferi pahalı bir taşıma yöntemi.
Hmm.
Dolayısıyla hani charter uçak olursa o uçak o o uçakla gelen müşterinin içinde dalış seven de gelecektir, bisiklet seven de gelecektir, yürüyüş seven de gelecektir, gastronomi seven de gelecektir.
Tabii, tabii. Aynen.
Yeter ki uçak ve buraya gelebilme imkanı olsun.
Evet. Mehmet Bey, bisiklet severlere ne önerilerde bulunursunuz?
Ee, yani hepsini Kuşadası'na bisiklet, kendi bisikletleriyle gelirlerse zevk duyarız. Ee, gelip buradan kiralamak ya da buradan temin etmek isterlerse onlara sağlarız.
Hı hı.
Hepsini bekliyoruz. Ee, Kuşadası'nı bisikletle yaşasınlar derim. E, oldukça güzel bir parkur.
Ve Kuşadası bisikletle gezilir diyoruz.
Gezilir, kesinlikle gezilir.
<laughs> Yaz kış gezilir.
Yaz kış gezilir.
Kuşadası'nın kışı yok bence.
Özellikle ilkbahar ve sonbaharda hem trafik çok rahat hem Kent çok güzel, hem hava çok güzel. Hiç sıkıntısız yedi gün sekiz gün bisikletle dolu dolu gezerler. Hiçbir rotayı da iki kere gezmezler.
Çok teşekkür ederiz.
Rica ederim. Teşekkürler.